Arkadaşlar hoş geldiniz. Bodrum Belediyesi Hafif Düzey Arama Kurtarma Ekibi olarak Bodrum Belediyesi'nin gönüllü e, olarak müdürlüğümüze müracaat etmiş olduğu altmış beş kişi içerisinden seçildiniz. otuz dört kişilik hafif düzey arama kurtarma ekibini sizlerle beraber kurduk. Bu eğitimlerimizi AFAD kapsamında, kentsel arama ve akreditasyon sistemi kapsamında akredite etmek için eğitimlerimizi almış bulunmaktayız. Son bir iki eğitimimiz kaldı. Bu eğitimimizi tamamladıktan sonra akreditasyon sınavına gireceğiz ve e, Muğla ili genelinde belediyeler e, kapsamında ilk akredite ekip olan bir arama kurtarma ekibi oluşturmuş olacağız. E, sizlerin de bu konuda e, ne kadar istekli olduğunu görüyoruz. Bazı eksiklerimiz vardı. Bu eksiklerimizin tamamlanması yönünde yine çalışmalarımız devam ediyor. E, şimdi e, bugünkü yapacağımız olan eğitimde Afet İşleri Müdürlüğü olarak bizler neler yapıyoruz? Akabinde e, arama kurtarma ekibimizin içerisindeki tim oluşumu, görevler, badileme sistemi, telsiz kullanımı, e, e, yerinde eğitim uygulaması, bunların detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar.
Tecrübesizlik her zaman var. Yani eğitim almanın sonu yok.
Nasıl açacağız onu da göstereceğim. Efe, yavrum Efe'nin hani mevkinizi belirteceksiniz. Bu da ne demek oluyor? Planlama grubuyla başlayıp devamında arama, lojistik, medikal ve kurtarma ekibi. Herkese kendi çağrı koduna itibaren çağrı kodunu söyleyerek son konum Yalıkavak noktası diye belirterek anonsunu tamamlayın.
yetmiş dört yirmi son konum Yalıkavak. Son konum Yalıkavak.
Biz tamam ama şu anda bir düzenler içerisinde bir on dakikalık çalışmamız olacak. Engin Bey sizi yönlendirecek. Ekip lider yardımcımız. Ona göre talimatlara uygun hareket ediyoruz.